Karışık anime haberleri ama uzun versiyon. Bu video daha önce gelecekti ama sırf bu anime için özellikle beklettim. Çünkü Jujutsu Kaisen'in 3. sezon hakkındaki bilgileri 31 Ağustos'ta geliyordu. Ben de bekleyip hakkında tam bir bilgi vermek istedim. Jujutsu Kaisen dışında da bildiğiniz yazarların yeni anime manga haberleri ve daha bir ton şey var. Onun için hızlıca videoya geçelim. Ama ondan önce kanala abone olup videoyu beğenirseniz iyi olur. Ayrıca video hype da atarsanız güzel olur. Ve hem kanala destek olmak için hem de özel videolara erişmek için katıla üye olabilirsiniz. Daha diyecek bir şeyim kaldı mı? Kalmadı. O zaman videoya geçelim. Jujutsu Kaisen 3. sezon 2026'ya ertelendi. Yani bu zaten beklediğimiz bir şeydi. Size de söylemiştim. Animenin 3. sezonu 2026 Ocak ayında çıkacakmış ve iki part şeklinde olacakmış. 12-12 diye ikiye bölecekler yani. Ayrıca 3. sezon fragmanı da yayınlandı. Ne yalan söyleyeyim, fragman güzel duruyor. Oldukça akıcı olmuş ve iyi bir atmosfer kurmuşlar gibi. Ancak bir konuda şikayetim var. O da çizim tarzı. Jujutsu Kaisen'in tarzını zaten 2. sezonda değiştirdiler. Çünkü serinin geriye kalanı tamamen savaşlardan oluşuyordu ve bu da MAPPA için büyük bir bütçe ve zaman demekti. Bu yüzden daha çizgisel, daha rahat ve hata kaldıran bir tarza geçtiler. Ben seri nasıl başladıysa her zaman öyle gitmesi taraftarıyımdır. İyileştirmeler olur ancak tarz değişikliği taraftarı biri değilim. Ha tabi bu tarz Jujutsu Kaisen için daha uygun. Orası ayrı. Ama o zaman en baştan bu tarzda yapmaları gerekirdi animeyi. Aynısını Chainsaw Man'de de yaptılar. İlk sezon daha oturaklı bir stilde yapıldı ama Reze filminin fragmanında gördük ki stilini değiştirmişler. Demem o ki en uygun şekilde yapın ama en başından öyle yapın. Zaten bu tarzda da kötü demiyorum. Ne kadar güzel olduğunu özellikle Sukuna ve Mahoraga Savaşı'nda gördük. Benim sıkıntım şurada başlıyor. Özellikle bazı sahneler sanki hiç önemsenmeden yapılmış gibi duruyor. Yeni sezon fragmanında da aynı şekilde çok iyi olmuş sahneler de vardı. Dediğim şekilde olan sahneler de. Eğer hızlı şekilde sezonu çıkarsalar buna laf etmezdim. Ama MAPPA serinin üstüne bayağı yattı. Lan mangası final verdi artık. Bunlar hala 3. sezonu çıkaramadılar. Ama yine de dediğim gibi bunlara rağmen fragman iyi gözüküyor. Bayağı akıcı ve güzel bir sezon izleyeceğiz gibi duruyor. Bu arada 3. sezon muhtemelen Culling Game arkının girişini kapsayacak. Bu sezonda asıl savaşlar olmayacak. Yani merak ettiğiniz sorunun cevabını vereyim. Gojo vs Sukuna savaşı olmayacak. Bu savaş 4. sezona kaldı. O yüzden de 3. sezon için çok beklenti içinde değilim. Yani Itadori ve Yuta fight falan atıyor. Ben boss fight'ı bekliyorum kardeşim. Aşağı yukarı 4. sezonda 2-3 seneye çıksa 2029 civarı görürüz gibi. Yani ölmemeye çalışın, ne diyeyim. Onu da kesin gider film yaparlar. Kapitalist düzenin amı. Jujutsu Kaisen 3. sezon dışında bu konuda iki tane haberim daha var. İlki Jujutsu Kaisen'in 7 Kasım'da sinema filmi geliyor. Tabii ki bu tarih Japonya için. Türkiye'de ne zaman yayınlarlar belli değil. Peki bu film ne olacak biliyor musunuz? Shibuya olaylarının derlemesi ve Culling Game arkının yani 3. sezonun ilk iki bölümünden oluşacak. Evet, herkesin aklında aynı şey var.
İmparatorumuz niye böyle sik sik işlerle uğraşıyor ya?
Film resmen yeni hiçbir şey sunmuyor. Resmen 2 ay sonra yayınlanacak bölümü önceki bölümlerle birleştirip tekrar bize sunuyorlar. Jujutsu Kaisen'in diğer filmi animede olmayan kısımları bize anlatıyordu. İşte Yuta nasıl piyasaya girdi, Geto'ya ne oldu vesaire. Buna film denir, buna denmez. Son haber Jujutsu Kaisen'le ilgili olmasa da yazarı ile ilgili. Jujutsu Kaisen yazarı Gege, Mimojuro adında yeni bir manga çıkarıyor. Hakkında şu anda sadece bir tane görsel yayınlandı. Manga 8 Eylül'de çıkacak ve kısa bir seri olacakmış. Yani Jujutsu Kaisen gibi uzun veya büyük çaplı bir seri olmayacak. Ayrıca Gege bu serinin sadece yazarlığını yapıyor. Çizimlerini ise Cypher Akademi'nin çizimlerini yapan Yuji Iwasaki yapacak. Yuji Iwasaki'nin çizimlerine baktım ve kötü değildi. Aksine oldukça iyiydi. Ama onun dışında bu seri nasıl olacak gram bilgimiz yok. Umarım bir saniye, ben gelecekteki Klaus ve işler biraz karıştı. Gege'nin çıkaracağı bu mangayı yeni bir seri sanıyorduk ama meğerse Jujutsu Kaisen'in devamıymış. Seri Jujutsu Kaisen 3 Modul adıyla çıkış yapacak ve finalden çok sonrasını anlatacakmış. Serinin ana karakterleri ise Yuta ve Maki'nin torunları olacak. Bu arada evet, Yuta ve Maki evlenmiş. Bunlar dışında da bilgi var ama genel olarak sızıntı bilgiler. O yüzden onları es geçiyorum. Seri 3 ciltte toplanacak ve 6 ay boyunca devam edecekmiş. İyi olduğu sürece çok takılmam ama Boruto gibi bir şey çıkarsa sıkıntı olur. Bu arada ekstra olarak da serinin spin-off novel'ları çıkacakmış. Ya Mappa, adamlar yan evrenlere geçti. Hızlı çıkart şu sezonları.
Tabii efendim.
Sırada Chainsaw Man hakkındaki haberler var. Öncelikle Mappa Chainsaw Days adında yeni bir anime yapıyor. Chainsaw Man'in manga ciltlerinde ekstra bölümler bulunuyor. Bunlar Denji'nin Pochita ile yemek yaptığı veya Power'ın korkutucu yalancılığına şahit olduğumuz bu bölüm gibi karakterlerin günlük hayatlarını gösteren kısa kısa bölümler. Mappa da bu kısımları Chainsaw Days adıyla animeye taşımak istemiş. 5 Eylül'de Chainsaw Man The Complication adında sinemalarda 2 bölümlük bir derleme yayınlanacak ve Chainsaw Days kısmı da bu bölümlere eklenecekmiş. Ya Mappa, şunlarla uğraşacağına yürü git ikinci sezonu çıkart ya. İlk sezonda ne olduğunu unuttum artık. Neyse ki ana karakterin amacı çok net de onun sayesinde hala ana temaya hakimim. İkinci sezon için ya 2026'nın sonunu ya da 2027'nin başını kullanırlar gibime geliyor. İkinci sezon muhtemelen 2027'de yayınlanır. Chainsaw Man yazarı Fujimoto'nun kısa hikayelerinin olduğu iki ciltlik manga anime oluyor. Chainsaw Man animesi ve Look Back filmi büyük bir başarı elde etti. Fujimoto'yu bilen bilir, gerek karakteri, gerek kişisel zevkleri, gerek de düşünce olarak oldukça farklı biri. Ki bunu da yaptığı eserlerden bile anlayabilirsiniz. Öyle ki şu anda Chainsaw Man'in absürt yapısı ve çarpık içeriği birçok yeni nesil shonen serisine ilham olmaya başladı. İşte bu başarılarından sonra stüdyolar birleşerek Fujimoto'nun tek bölümlü kısa hikayelerini anime yapma kararı aldı. Bunu da Tatsuki Fujimoto 1726 adıyla duyurdular. Anime 8 bilirim.
Lord of the Mysteries animesinin tüm yayın takvimi yayınlandı. Açıklanana göre anime toplam 6 sezon artı 2 özel bölüm ve bir final filminden oluşacak. Bu mükemmel bir haber. Peki neden? Stüdyonun bunu açıklaması, biz bu seriyi baştan sona kadar yapmayı planladık ve tüm ilgimizi buna vereceğiz. Bu da kanıtı demek. Final filmi 2035 yılında yayınlanacak ve biz de neredeyse her sene Lord of the Mysteries hakkında bir şey izlemiş olacağız. Bu durumun iki güzel etkisi var. Bir, anime bildiğiniz gibi aşırı hızlı bir tempoya sahip. Serinin novel'ı 1400'den fazla bölüme sahip. Lord of the Mysteries'in 30 dakikalık ortalama bir bölümü novel'dan ortalama 17 bölüm işliyor. Bu normalde bile çok fazlayken Lord of the Mysteries gibi bilgi odaklı bir seri için manyak bir hız doğuruyor. Size şöyle örnek vereyim. Mushoku Tensei'nin 23 bölümlük ilk sezonu novel'dan 91 bölüm işliyor. Animeler genelde novel'dan bölüm başına 4-5 bölüm işler diyebiliriz. Lord of the Mysteries'in ne kadar hızlı bir gidişata sahip olduğunu anlamışsınızdır. Anime mükemmel bir animasyona, mükemmel bir sinematografiye, müziklere ve daha birçok iyi şeye sahip. Ancak seri hakkında bilgi sahibi olmayan biri ne olduğunu anlamakta bazen zorlanıyor ve hikayeyi kaçırıyor. Bu da o saydığım şeyleri izleyici için bir tık önemsiz hale getiriyor. Ancak bu durum değişecek. Yayınlanacak olan iki özel bölüm muhtemelen bize evren ve yan karakterler hakkında bilgi veren bölümler olacak. Ki bunlardan ilki de 2026'da geliyor. Tüm yayın takvimi de ekranda gördüğünüz gibi. Diğer güzel olaysa eğer doğruysa öğrendiğim kadarıyla animenin ikinci sezonu 30 bölümden oluşacakmış. Yani anime sadece ilk sezonda bu kadar hızlı olmuş olacak. Sonraki sezonda yavaşlayacak ve daha fazla bilgi verecek. Muhtemelen seyirciyi bilgiye boğmamak ve ilk cildin tamamını bu sezonda bitirmek için bu kadar hızlı bir tempo yaptılar. Ama neyse ki bu durum değişecek. Valla ben hikayeyi bildiğimden şu anda bile izlemekten büyük haz alıyorum. Ama tabii yavaşlarsa çok daha iyi olur. Sekiro'nun anime uyarlaması geliyor ve daha gelmeden bir olaya sebep oldu. Sekiro animesinin fragmanı yayınlandıktan sonra sosyal medyada insanlar bu anime yapay zeka ile mi yapıldı, çok AI gibi duruyor diye eleştirmeye başladı. Stüdyoda animenin yapımında yapay zeka kullanılmamıştır ve her şey elle çizilmiştir diye açıklama yaptı. Şimdi benim Sekiro oyunuyla hiçbir alakam yoktur, onu söyleyeyim. Çok oynayacak sistemim olmadığından şimdiye kadar hiç oynayamadım. Fragmana baktığımda atmosferi, çizim stili benim oldukça hoşuma gitti. Bu kısımları güzel yapmışlar. Ancak ve ancak gerçekten bir yapay zeka etkisi var gibi duruyor. Bazı sahneler fazla donuk, hareketten yoksun ve kütük gibi hissettiriyor. Özellikle de hareketli savaş sahneleri. Hani karakter oraya gitmiyormuş da yukarıdan bir çubukla oynatılıyormuş gibi. Genel eleştiriyi çıkınca yaparız ama şu anki haliyle animasyon olarak bir tık hayal kırıklığına uğratacak gibi duruyor. Bu arada anime 2026 yılında çıkacakmış, haberiniz olsun. 2026 için en çok beklediğim animelerden biri Liar Game. Liar Game bir psikolojik gerilim serisi. Seride ana karakterimiz Nao, saf, iyi niyetli ve yalan söyleyemeyen bir kişilik. Nao bir gün evinin önünde bir kutu bulur.
İçinde 100 milyon yen ve onu Liar Game adındaki oyuna çağıran bir davetiye çıkar. Oyun basittir. Herkes diğer katılımcıların parasını almaya çalışır. Kazanan büyük bir miktar para elde ederken kaybedense devasa bir borcun altında kalır. Serinin konusu bile beni çekmeye yeterken üstüne animeyi yapan stüdyonun Madhouse olması beni daha da yükseltti. Bilmeyenler için Madhouse, Death Note, Frieren, Hunter x Hunter ve No Game No Life gibi iyi işler yapan bir stüdyo. O yüzden bu anime için büyük beklentideyim. Videoyu bitirmeden son haberimden de bahsedeyim. Hunter x Hunter yazarı Togashi üzerinde çalıştığı yeni bölümlerin fotoğrafını attı. Yani mangaya yeni bölümler yakın zamanda gelecektir muhtemelen. Animesi hakkında da ekstra bir bilgi hala yok. Video buraya kadardı. Daha fazla bu tarz içerikler için hesabı takip edip videoyu beğenebilirsiniz. Hadi Allah'a emanet.